Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle Zula'da ödüllü ölüm maçı oynuyoruz. Ve ödülümüzü alabileceğiz mi? Bir de o var. İkili bombamızı atalım. Attığım yere bak hele ya, Allah'ını seven. Böyle atış mı olur? Ha, önden koruma olarak sen git. Ben şuraya bir pusayım. Tamam mı? Burada galiba kimseler yok. Lan çekil oğlum, sen benimle beraber mi gideceksin? Sen koruma olarak varsın galiba. Değil mi? Sen bir öl bakayım. Ben bu DSR'yi sevmem. Yok, bunların hiçbirini sevmem. Allah'ım. Oo, M468'de öldürdüm. M4 abimin tadına bakmayı ister misin? Neden istemez ki? Bence ister. Bence güzel bir şey. Kim sıktı? Haydi çekil lan. Oğlum sen benimle niye beraber gidelim? Ben beraber gidenleri sevmiyorum ki. Çekil ya. Adam yok. Adam var. Lan ben Tommy Gun'umu mu alayım? Daha bir adam öldürdüm lan. Lehum belaları. Ya böyle atsam mı ki? Renk tutmadı. Hoppa. Bir sonraki bölüme. Ve adam olmaz olur mu? Tarasak bile olur. Memecimi al lan. Hanım. Bu adamları yerinden yerine bir edeceğim de koruyacağım. Aha. İşim bitti senin. Seni gördüm ya. Senin işini bitirdim oğlum. Bombiş bombiş. Bombiş ne anasını satayım. Şurada adam var. Burada hele hele çok bir adam var. Adam nereye gitti ki? Adam gelsen ne lan? Salak lan. Kuş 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 kuş. Ben bile adam öldüremedim ya. Yeri lan. Tam kanımla öldürürüm hepinizi. O bombayı atan kim lan? Ama birisine denk geldi o bomba da. Acaba kime? Ama hiç can almıyor lan bu. Ne biçim daramalısın? Benim bildiğim canı alır. Denk gelmedi.
Aferin. Sen AFK kalmaya devam et. Sen de kalmaya devam et. Bu Mehmetçiyi bana ver. Olmadı ki ya. Ver lan çabuk şunu bana. Oğlum. Yani adam şuradan gelecek. Oğlum adamın artı altısı var. Altı altısı. Buga giriyorum ben. Buga. Ben bir buga girerim. Adam var mı? Yok. Sağ ol kardeşim. Sen benim adamımı öldürme. Öldürürsün he. Ver lan şu MPT Mehmet çıkmış. Mehmetciğini ver. Meme ucu yapmasın. Ucu yaptırırsan olmaz. Haydi be. İkili bombam çok işe yarıyor. Al sana ikili bomba. Denk gelmedi. Sana denk getireyim. Ona da gelmedi. Kafadan sıksaydım getirirdim de. Gel. Al bakayım sen şunları. Kaçtan? Havanızı bir söndüreyim. Ya oğlum ben söndüreceğim. Sen niye söndürüyorsun? Oğlum benim kafam çok pis karıştı. Nereye gideceğimi şaşırdım.
Tam kafadan.
Allah'a diyorum nereye gideceğimi şaşırdım lan. Sen boş yapma oradan. Ver şimdi fena falo. Buranla görelim. 8 kişi öldürmüşsün haydi ya. Oğlum inşaatta olsam daha iyi öldürürüm de inşaatta değilim. Oho. Birisine tuttu da o bomba. Kime acaba? Çekil. Aferin.
Kelle avcısı.
Tabii oğlum. Başka biz neye olabiliriz ki? Lan. Biz kelle avcısıyız. Kelle alırız. Adam da bizi deşer tabi. Avga 3 var adam. Oh, hoppa diyek. Al bu bombayı sonra. Allah! Denize düştük. Ama böyle de olmaz ki. Çekil lan. Denize düşen
Maçı kazandın.
Tabi kazanırım. Acaba ne çıkacak? Tamam oğlum yeter gayrı. Ding. Haydi. Bunu bekleyemem ama.
Gümüş deste. Yani inşaata girsem daha iyi alır mısın? Ya bana ne ya? Fatih M4A1 Mehmetçik. Gerek yok, Mehmetçik destansı var. Evet gençler, bu bölümün daha sonuna geldim. Böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bakalım herkese güle güle.